Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölüm fragmanıyla tekrar buradayız. Gönül Dağı yeni bölümünde neler olacak? Sefer'in hastalığı hepimizi çok üzse de Sefer çok kısa bir süre içerisinde tekrar iyileşecek. Zahide bu süreçte Sefer'i hiç yalnız bırakmayacak. Sefer'in tedavisini üstlenen Kenan çok güzel sonuçlar elde edecek. Ramazan ve Asuman cephesine de çok güzel gelişmeler olacak. Ramazan Asuman'ı istemek için Abdullah Dede'den yardım isteyecek. Asuman ve Ramazan'ın Abdullah Dede aracılığıyla düğünü olacak. Evet arkadaşlar. Bir bölüm analizin daha sonuna geldik. Gönül Dağı dizisini sevenler, yorumlar kısmında dizi hakkındaki görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere, hoşçakalın.